Yıllardır ilişkiler konusunda zıt kutuplar birbirini çeker diye bir düşünce var ancak yapılan son araştırmada zıt kutupların birbirini çekmediği, insanların genelde birbirine benzeyen kişilerle ilişki kurmak istedikleri ortaya çıktı. Biz de bugün Bursalılara sizce zıt kutuplar birbirini çeker mi yoksa siz size daha çok benzeyen insanlarla mı birlikte olmak istersiniz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Şimdi söz Bursalılarda.
Çok güzel bir soru.
Zıt kutuplar birbirini çeker.
İter.
Zıt kutuplar birbirini çeker.
Zıt kutuplar bana göre ters yani.
Birbirinizi itersiniz. Bu bilimdeki gibi değil yani.
Çeker.
Ne dediğinizi anlamadım tam olarak.
Vallahi kısmet kader işleri bu işler.
Belli olmaz diyor.
Aynen belli olmaz. Akışına bırakalım.
Peki sizin genelde hoşlandığınız kişiler nasıl oluyor? Size zıt mı yoksa benzer mi?
Bana benzer oluyor çoğunlukla.
Yani zıt kutuplar çekmiyor o zaman çok.
Aynen, aynen öyle.
Güzel olması yetiyor.
Yani zıt mı benzer mi önemli değil mi?
Hayır değil.
Çok güzel bir soru. Gitmeyin, beni dinleyin, tamam mı? Şimdi şöyle zıt kutuplar birbirini çeker tabii ki de. Çünkü kaçan kovalanır diye bir şey var. Ne zaman birine soğuk yaparsanız her zaman sizi kovalar arkadaşlar. Ayrıca ama şimdi bu çok şey bir soru sordunuz. Genel bir soru. Her insan birbirinden farklıdır. Ben mesela bana soğuk yapan insanlardan, zıttım insanlardan hiç hoşlanmam. Bakın mesela ne diyeyim size, nasıl bir örnek vereyim, neyse. Zeynep mesela hoşlanır, ben hoşlanmam. Bilmiyorum, çok genel bir soru sordunuz siz.
Size göre.
Ha bana göre, ha bana göre. Ben hoşlanmam çünkü niye hoşlanayım?
Zıt kutuplar mı birbirini çeker yoksa siz size benzeyen kişiden mi hoşlanırsınız?
Yani çok değişiyor aslında. Bilmiyorum. Yani bana kalırsa bu... <laughs> Aynen. Soru neydi?
Yani şimdi... Pardon, biraz sorar mısın?
Kendime benzeyen kişilerden hoşlanmam şahsen. Zıt kutuplar birbirini iter bence yani. Ne dediğinizi anlamadım tam olarak.
Ben bana benzeyen insanlardan hoşlanırım. Çünkü bir insana baktığın zaman kendinin özleşmesi lazım yani. Zıt kutup olduğu zaman nasıl anlaşacaksın ki?
Olmaz.
Sen siyah seviyorken o beyazı seviyorsa birbirinizi itersiniz. Bu bilimdeki gibi değil yani. İnsanların arasındaki sevgi özdeşleşmesi lazım.
Kendime benzeyen insanlardan hoşlanıyorum.
Peki uzun yıllardır zıt kutuplar birbirini çeker diyorlar. Ne düşünüyorsunuz siz?
Valla bence yalan. Bence öyle abla.
Kendinize benzeyen birini mi arıyorsunuz?
Evet.
Buldunuz mu peki?
Buldum.
Sizce zıt kutuplar birbirini çeker mi yoksa siz kendinize benzeyen kişilerden mi hoşlanırsınız?
Ben kendime benzeyen kişilerden <laughs> hoşlanıyorum.
Bence zıt kutuplar birbirini çeker. Evet.
Genelde benzeyenlerden daha çok hoşlanırım diyorlar ama siz öyle düşünmüyorsunuz. Peki nasıl oluyor bu çekim?
Yani farklılıklar bence insanları daha çok cezbediyor. Yani evet, benzerlikler biraz daha rutin ve aynılaştığı için biraz daha bayıcı olabiliyor diye düşünüyorum.
Peki siz buldunuz mu zıt kutbunuzu?
Bilmiyorum. Tam bundan emin değilim şu anda. <laughs>
Evet, biz kendimize benzeyen insanlardan hoşlanırız. Aynen.
Yani anlaşmak daha mı kolay oluyor öyle?
Tabii ki yani birçok şeyde orta yolu bulabilmek daha kolay olduğu için kendimize benzeyen insanlarla diyalog kurmak daha kolay bizim için.
Aslında yok, çekmez ya.
Neden peki?
Yani kendimce hani az önceki söylediğim gibi bana daha yakın olan, beni bana daha yakın hissettiren şahıs diyeyim ya da öyle insanlarla daha iyi anlaştığım için bana göre.
Bence zıt kutuplar birbirini çeker. Çünkü artı eksi hani mıknatıstır bu.
İnsanda da geçerli mi bu yani?
Tabii ki. Çünkü her şey aynı olsa hiçbir zevk alamazsın ki. Farklı olacak ki tartışasın. Yani her şey aynı olsa zaten her şey aynı olur. Her şey aynı olsa da güzel olmaz. O yüzden farklılıklar güzeldir yani.
Ne kadar bana benzerse o kadar anlaşırız ama zıt biriyle anlaşmak daha zor olur. Kafa uyuşması da daha zor olur. Her konuda sürekli kavga yaşanır bence zıt iki insanın.
Zıt kutuplar birbirini çekmez o zaman.
Çekmez, hiçbir şekilde çekmez bence.
Bir çatışma oluyor. O çatışmayla zaten bir etkileşim oluyor yani bence.
Daha heyecanlı mı oluyor ilişki?
Evet. Kıskançlık oluyor. İlla ister istemez. Bence öyle, bilmiyorum. Çünkü birbirine benzerse ne anlamı kalıyor ki? Evet, sıkıcı olur.
Zıt kutuplar bana göre ters yani. Benim fikirlerim ona uymaz, onun fikirleri bana uymaz.
İlişki yürümez.
Yürümez. Böyle boşanmalar bu dönemde daha çok olur böylelikle.